Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir kahve falı videosuyla sizlerle beraberim. Kanalıma abone olup beğen tuşuna basarsanız ve bildirimlerden haberdar olmak için bildirim butonunu tıklarsanız hazırlanan videolar yüklendiğinde haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Bakalım bu izlediğiniz videodaki falda sizin niyetinize neler çıkacak. Bu arada kısa bir hatırlatma daha yapayım. Fincanın Sesi on bir Instagram hesabı bana aittir. Ee, özel danışmanlık isteyen arkadaşlar D M'den ulaşabilirler. Açıklama kısmına linki bırakacağım. Evet, o kafanız bayağı karışık bir döneme gireceksiniz. Yani kafayı, kafamı toparlayamıyorum. Bir türlü hiçbir şeyi oturtturamıyorum yerine ya da e, halledemiyorum hiçbir işimi diyorsanız bir e, kısa bir süre daha bu, bu karışıklık devam ediyor. Yani kafanız karışıksa e, kısa bir süre, birkaç gün diyeyim ya da bir hafta diyeyim daha var. E, ondan sonra bir rahatlama dönemine gireceksiniz ki öyle bir rahatlama ki e, bayağı bir, bir dönem bayağı e, bir oh çekiyorsunuz diyebilirim. Hatta bu rahatlama kuşla beraber haberle gelecek ve ondan sonra e, rahat gözüküyorsunuz. Bir beş sayısı var. beş vakte kadar bu rahatlama gerçekleşebilir. beş sayısının hemen arkasında gözüküyor rahatlama. Yani beş vakit, beş günde olabilir arkadaşlar bu. Maddi anlamda bir sıkıntınız var, probleminiz var ama bunu yani uzun vadedir yaşadığınız bir problem bu. Aşamayacağınızı düşünüyor olabilirsiniz. Bayağı endişeleniyor, kaygılanıyor olabilirsiniz. Ee, bu kaygı uzun sürmeyecek dediğim gibi. Maddi anlamdaki kaygınız bitecek, manevi anlamdaki kaygınız bitecek. Yani kaygılarınız bitiyor. Yalnız bir düşman var dipte sizle uğraşan, bayağı bir uğraşıyor. Böyle arkanızdan konuşan, laf söyleyen, sürekli konuşuyor ama öyle böyle değil. Herkese konuşuyor diyebilirim size. Canavar gibi çıkmış zaten. Ee, bir düşman var, uğraşıyor ama lafla uğraşıyor, konuşuyor. Şimdi bir niyetiniz var. Bu niyetinizin üstünde balık çıkmış, böyle bir insan çıkmış. Birkaç tane şekil var ama çok ufak göremeyeceğim. Hani düşündüğünüz, planladığınız ya da hayalini kurduğunuz şeyler olabilir. Yalnız bunların gerçekleşme ihtimali çok yüksek gözüküyor. Çünkü çok belirgin ve kök çok sağlam çıkmış. Bildiğiniz ağaç gibi meyve veren ama onun altında da yani bir düşman onu da gözlüyor diyeyim. Yani sizin niyetlerinizi, yapmak istediklerinizi, hareketlerinizi, planlarınızı e, gözleyen biri. E, mümkün mertebe ne yapmak istiyorsanız kendi iç dünyanızda saklayın. Kendinize sır olarak saklayın. Bir kişiye bile anlatmayın derim. Çünkü kulaktan kulağa giden şeyler e, yolunuzu tıkar arkadaşlar.
Sırları kendinize sır yapın. Başka, kendinizden başka kimseyle paylaşmayın arkadaşlar. F harfi çıkmış, S harfi çıkmış, L harfi, T harfi çıkmış. Bunlarla alakalı bu harflerdeki insanlarla görüşme yapabilirsiniz ya da haberler gelebilir. Birkaç kişi bunlar, bir kişi değil arkadaşlar. F, L, T harfi net bir şekilde çıkmış. Rahatlıyorsunuz dedim. Hatta bu rahatlama aşamasında iki tane ayrı göz aydınlığı yaşayacaksınız ve bir yol çıkmış. Yoldan haberler geliyor. Birkaç tane haber bir arada gelecek. Hepsi temiz haber. Ee, burada bir çeşme var. Çok net bir çeşme çıkmış arkadaşlar. Ee, akıyor diyebilirim. Akmaya başlamış. Yani bir gelir kaynağı elde edeceksiniz. Bir kapı açılacak size. Yeni bir kapı olabilir. İşinizde daha ilerleme olabilir. Daha büyük paralar kazanacak olabilirsiniz. Ama büyük e, ihtimalle şunu şöyle yorabilirim ki e, gelişme iş anlamında yeni bir iş kapısı açılabilir. İşsizseniz işe girebilir. Gelir sahibi olabilirsiniz arkadaşlar. Böyle güzel çıkmış. E, görüşmeleriniz var. İkili ikili görüşmeler, planladığınız görüşmeler varsa bunları yapacaksınız. Bir ördek çıkmış. Resmen de derede yüzen ördek gibi. Bu da şanstır. Şans elde edeceksiniz. Bir fırsat var size. Hatta bir başarı da var. Flama gibi bayrak dalgalanıyor. Ee, ve burada bir insan var. Yolunuzu gözleyen biri gibi böyle durmuş, sizi düşünen bir insan çıkmış arkadaşlar. Biri gözüküyor burada. Ee, ya biriyle karşılaşacaksınız, hayatınızda kimse yoksa, hayatınızdaki kişi ise bu sizi düşünüyor, seviyor diyebilirim. Ayrıysanızsa e, bu kişiyle e, barışacaksınız ve sizi düşünüyor diyebilirim arkadaşlar. Evet, şimdi tabağımıza geçelim. Bakalım tabağımız neler söyleyecek. Evet, dedikodu her zamanki gibi tabii ki olmazsa olmazımız arkadaşlar. Düşman burada da çıkmış. Dikkat edin, hanenizi, evinizi gözleyen bir insan var. Ne yapmak istediğinizi gözleyen bir insan var. Ee, ve sizi takip eden, attığınız adımı bile izleyen biri var arkadaşlar. Çok dikkat edin. Ee, her şeyinizi inceleyen, böyle her yaptığınızı merak eden bir insan. Dediğim gibi kendinize sır yapın. Başka kimseyle paylaşmayın. Hatta görüştüğünüz insanların bile olup olmadığını, hayatınızda kim var kim yok onu bile irdeleyen biri. Öyle bir düşman yani. Nasıl bir düşmanlıksa bu.
Herkes kendi başını yesin diyelim. Kim ne hak ediyorsa o hak ettiğini bulsun diyelim. Sıkıntınız varmış, evet, ama o sıkıntıyı atıyorsunuz, öyle söyleyeyim. Ee, biri geliyor, bir bayanın gelişi var. Ee, bir haber getirecek size. Ee, başka biriyle alakalı ama. Bir konuyla alakalı başka birini ilgilendiren bir şeyi duyur, duyacaksınız o bayandan. Burada yavru ceylan gibi çıkmış. Çok güzel bir fırsat. Ee, fincanda ördekti. Burada yavru ceylan. Ee, ceylan yani yavru ceylan. Ceylan zaten geyikçil. Geyiğin yavrusu ceylandır, öyle değil mi? Ceylan çıkmış. Bir şansınız var. Bu sıkıntının üstünde çıktığı için sıkıntınızı atacağınız, zorlukları aşacağınız bir fırsat çıkacak karşınıza. Güzel bir şey olarak gözüküyor arkadaşlar. Haberler var. Ee, bir habere çok sevineceksiniz. Kelebek çıkmış. Birinden gelecek, böyle oturmuş bir arkadaşınız olabilir. Bir arkadaş gibi gözüküyor. Uzakta ya da hiç görüşmediğiniz, küs olduğunuz biri de olabilir ya da uzun zamandır görüşmediğiniz bir insan da olabilir. Öyle bir insanla görüşmeniz var. Tekrardan görüşmeye de başlayacak olabilirsiniz. Uzun süredir görüşmediğiniz, küsseniz barışıyorsunuz, görüşmüyorsanız karşılaşıyorsunuz diyebilirim. Arka arkaya yine görüşmeler var. Ee, iki kişinin gelişi var burada. Ee, böyle hani aile gibi. Böyle birler karı koca olabilirler. Gelen, dışarıdan gelen iki kişi var. Uzaktan gelecek iki kişi gözüküyor arkadaşlar. Ee, bir kuşunuz daha var. Haber geliyor. Biri elinde böyle bir asa tutuyor. Meşale gibi tutuyor aslında. Bir ışık tutacak size biri. E, meşale gibi duruyor. Bir ışık tutuyor size ve bu ışık da e, yolunuzu aydınlatacak ya da bu sıkıntı kolu olduğunuz konularda e, aşmanızı sağlayacak diyebilirim. Güzel bir haberiniz var, yine hane içine geliyor. Çok güzel bir haber gelecek arkadaşlar. Yani sıkıntılar aşıyorsunuz diyebilirim kısaca. Şimdi bir dilek tutun damlamadan. Odaklanın. Bir dilek tutun. Hemen çevirelim. Tertemiz bir niyetiniz var. Gönülden, yürekten istediğiniz ve bu niyetiniz gerçek oluyor diyebilirim arkadaşlar. Evet, görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Tekrardan yeni bir fal videosuyla görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.